Herkese merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Beni ilk defa görenler için ben Naz. Bu kanalda sizler için kitap içerikleri üretmeye çalışıyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Herkese şimdiden iyi pazarlar dileyerek videomu açmak istiyorum. Bu videomda kütüphanemde bulunan roman dışındaki kategorilere ait kitaplardan bahsetmek istiyorum size. Öykü kitapları var, felsefe alanındaki kitaplar var, e, mektuplar var, düz yazılar var. Aslında ben çok fazla roman dışında kitaplar okuyan bir okur değildim şimdiye kadar. Fakat e, okuma serüvenime bu tür kitapları da dahil etmek istiyorum. Bakış açımı genişletmek adına. Öncelikle öykü kategorisinden başlamak istiyorum. Çünkü elimde e, en çok öykü kitapları var. İçlerinde, bu göstereceğim kitapların içlerinde okuduklarım, okumadıklarım mevcut tabii ki de. İlk kitabım, e, klasiklerden başlamak istiyorum. İlk kitabım Sami Paşazade Sezai'den Küçük Şeyler, İş Bankası'na ait. E, okumayı sabırsızlıkla beklediğim kitaplardan bir tanesi Küçük Şeyler. E, sevildiğini de biliyorum. Diğer bir kitabım Mehmet Rauf'tan Bir Aşkın Tarihi. Ben bunu roman sanıyordum ama öykü kitabıymış, şaşırdım görünce. Ve ilk köy e, kitaplarımızdan bir tanesi olan Karabibik. E, roman diyecektim ama ben de roman sanıyordum fakat uzun bir hikayeymiş aslında bu. Çünkü baktığımda İş Bankası'nın bura, e, ön kapak kısmında roman mı hikaye mi olduğu yazıyor. Burada uzun hikaye yazıyor gördüğünüz üzere. Ben de görünce bir şaşırdım. Çünkü ilk köy romanı olarak hep Karabibik lanse edilmişti şu zamana kadar ama uzun bir hikayeymiş. Evet, şimdi e, canım Sabahattin Ali'ye geçelim. Sabahattin Ali'nin öykülerini ben okumadım. Okumak da çok istiyorum aslında ama külliyatını hemen tüketmemek adına beklettiğim yazarlarımızdan bir tanesi Sabahattin Ali. Ee, Türk Edebiyatı Klasikleri serisinden elimde Kaan'ı var ve Yeni Dünya var. Kapağı çok hoşuma gidiyor Yeni Dünya'nın. Ee, Sırça Köşk'le Değirmen'de Y K Y yayınlarından almıştım. Sırça Köşk ve Değirmen. Aslında Türk Edebiyatı Klasikleri serisini tamamlamak adına İş Bankası'ndan da almayı düşünüyorum Sırça Köşk ve Değirmen'i. Bir de Ses adlı e, öyküsü var İş Bankası'nda. Onu da en kısa zamanda kütüphaneme, serime katacağım. E, Dünya Edebiyatı'ndan da elimde Hasan Ali Yücel klasiklerinden Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar var. E, iki bin on dokuzda mı okudum acaba? Yazmış mıyım? Evet, iki bin on dokuz, Ocak iki bin on dokuzda okumuşum. Tolstoy ile tanıştığım ilk kitap İnsan Ne ile Yaşar. Çok güzel hikayelerde, kıssadan hisse hikayelerde. Bir daha dönüp okumak isteyeceğim kitaplardan bir tanesi Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar'ı.
Şimdi e, çağdaş edebiyatımıza geçelim. Çağdaş öykücülerimize. İlk okuduğum kitapla başlamak istiyorum. Ömür İklim Demir'den Muhtelif Evhamlar kitabı. iki bin yirmi bir yılında okumuş olmam gerekiyor. Videomda da bahsetmiştim iki bin yirmi bir yılında okuduklarım videosunda, evet. Çok güzel öyküler var içerisinde ve yazarla tanıştığım kitap. E, Kum Tefrikaları adlı romanı da var ama ilk önce yazarın dilini ve anlatım biçimini tanıyabilmek adına Kum e, Muhtelif Evhamlar kitabıyla başlamak istedim. İçerisindeki öyküleri çok sevdim. Çok bizden sıcacık öyküler ve etkileyici öykülerdi. Yazarla tanışmadıysanız bu kitabını tavsiye ederim. Şimdi okumadığım öykülere geçelim. Elimde Melisa Kesmez'in Atları Bağlayın Geceyi Burada Geçireceğiz adlı öykü kitabı var. Ee, bir zamanlar başlayıp yarım kalmıştı kitap. Ee, neden yarım bıraktığımı bilmiyorum ama geri dönmek istiyorum. Ve yazarın Nohut Oda adlı yine bir öykü kitabı olması gerekiyor. Onu da çok merak ediyorum. Seven, okuyanların severek okuduğu kitap kitaptı Nohut Oda. Aynı şekilde Atları Bağlayın Geceyi Burada Geçireceğiz de sevilen kitaplarından bir tanesi. Mevsim Yenice'den Bilinmeyen Sular. iki bin yirmi bir yılında yaptığım alışverişlerden bir tanesini de araya kat-, katmıştım öykü kitabı olarak. Merak ediyorum. Yazarla hiç tanışmadım. Başka kitabı var mı bilmiyorum ama öncelikle tabii ki bu kitabıyla tanışacağım. Ve Murat Gülsoy'dan bu kitabı Çalın. Ee, Amazon'da gezinirken bu kitabın ismini gördüm ve çok ilgimi çekti. Hemen almak istedim aslında ve arka kapak yazısını da okuyunca oldukça ilginç bir e, hikaye beni bekliyor dedim. Ve Murat Gülsoy'u sevdiğim yazarlarımızdan bir tanesi. Külliyatını tamamlamak, tamamlamak istediğim yazarlarımızdan bir tanesi. Ve bu kitabını da hemen sepetime attım görünce. Bu kitaba da en kısa sürede başlamak istiyorum aslında. Çapraz okumalarım arasında katmak istediğim öykü kitaplarımızdan bir tanesi. Ve canım Fuat Sevimbay'dan Araname. Ee, Ocak ayı raporumda bahsettiğim videomda Kapalı Çarşı'dan bahsetmiştim sizlere. Kapalı Çarşı'da aslında Araname'nin içerisinde geçen Kapalı Çarşı adlı öyküden esinlenerek e, yazılmış. Aslında onun devamı gibi daha genişletilmiş hali olarak romana çevrilmiş şeklinde bizlere sunmuş yazar. Araname de bir öykü kitabı. E, çok merakla beklediğim, okumayı merakla beklediğim kitaplardan bir tanesi. Yine Fuat Sevimay beni şaşırtmayacaktır diye düşünüyorum ve çok severek okuyacağımı tahmin ediyorum. Bakalım Kapalı Çarşı, aynen Sen Bana Kapalı Çarşı adlı bir öyküsü var içerisinde. Merakla okumayı beklediğim kitaplarımızdan bir tanesi. Şimdilik öykü, öykü kategorisindeki kitaplarım bu kadardı. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sohbet edelim sizinle. Şimdi mektup türündeki kitaplarımdan bahsetmek istiyorum. Yine çok çok severek okuduğum, bir oturuşta e, yiyip bitirdiğim kitaplardan bir tanesi Canım Ali'ye Ruhum Filiz, Sabahattin Ali'nin.
Ee, o kadar güzel bir kitaptı ki böyle sıcacık içinize işleyen, Sabahattin Ali'nin yazar kimliği dışındaki bir eş kimliğiyle, bir baba kimliğiyle okumak çok keyifliydi benim için. Yüreğimin hani böyle sızladığı yerler oldu ve bu kadar güzel sevilmek hani nasıl bir şeydir diye insan düşünüyor ve öyle bir sevilmek istiyor açıkçası. Çok çok severek okuduğum, Sabahattin Ali'yi daha yakından tanımak adına okuyacağınız, önereceğim kitaplardan bir tanesi. Ve diğer mektup kitabımda Leylim Leylim. Ahmet Arif'ten Leyla Erbil'e yazılmış mektuplar. Ee, yıllar önce kütüphaneme katmıştım bu kitabı ama henüz okuma fırsatım olmadı. Yine çok okumak istediğim kitaplar arasında. Biliyorsunuz ki Leyla Erbil, Ahmet Arif'in ölümsüz aşkı, büyük aşkı ve karşılık bulamadığı bir aşk aslında. Hüzünlü mektuplardır kesinlikle bunlar. Ki Leyla Erbil e, ben niye bu kadar sevilmedim diye de bir minvalinde de bir sözü var aslında, e, sevilmiş bir kadın ama dediğim gibi yani istenilen kişiden karşılık alınamayınca insan sevilmemiş kabul ediyor kendisini. E, şimdi felsefe alanındaki kitaplara geçelim. Hangisinden başlayacağımı bilemedim. Bu destek yayınlarının felsefe serisini çok seviyorum. Küçük, mini, cep boy, yani yanınızda taşıyabileceğiniz, her an her yerde okuyabileceğiniz, okulda, otobüste, yolda, yani birisini beklerken okuyabileceğiniz kitaplar. Çok severek okuyorum hepsini dediğim gibi. Bu Marcus Aurelius'un kitabı. Freud'u anlatan yine bir kitap var. Nietzsche'yi anlatan ve Platon'u da anlatan bir kitabımız var. Seriyi tamamlamayı çok istiyorum. Ee, uzun zamandır, yani Aralık'tan bu yana kitap alışverişi yapmadım. Yaptığım zaman aslında ekleyebilirim eğer güzel bir indirimde yakalarsam. Çünkü şu kadarcık kitaplar yani yirmi beş liraya yakın bir fiyat. Ee, insan üzülüyor gerçekten. Şimdiki kitap fiyatları bilindiği üzere aldı başını gidiyor. Bir diğer felsefe serisine kattığım Uludağ Konuşmaları adlı kitap. Bunu üniversitenin ilk senesinde okumuştuk biz. Ee, Ioanna Kuçuradi'nin kitabı. Aslında Türkiye Felsefe Kurumu'nun yeni yayımlamaya başladığı Simurg dizisinin ilki olan bu kitap, Ioanna Kuçuradi'nin seksenli yıllarda Uludağ Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğrencilerine yaptığı üç konuşmadan oluşuyor. Ben de Uludağ Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. İlk sene bize bunu alıp okutmuşlardı dersimizde ve severek okumuştuk. Temelini yazarın bir bütün olarak felsefe görünüşünde bulan bu konuşmalar sürekli gündemde bulunan ama kullananların bunlarla ne kastettiği pek belli olmayan üç terime anlaşılması ön felsefe bilgisi gerektirmeyen bir dille ışık tutuyor. Türkiye Felsefe Kurumu'nun bu konuşmaları yayımlamaktaki amacı, yaşamımızda her an söz konusu olan özgürlük, ahlak ve kültür kavramlarında kendi adına bir açıklığa ulaşma çabasında olan herkese bu yolculuğunda eşlik etmektir. Severek okuduğumuz kitaplardan bir tanesiydi. E, felsefeye bir giriş yapmak istiyorsanız önerebileceğim kitaplardan bir tanesi. Hala basımı varsa alıp okuyabilirsiniz.
Diğer bir kitabım da Mutlu Olma Sanatı Schopenhauer'dan. Mutlu olmak, mutlu yaşamak için mümkün müdür? Schopenhauer'un radikal kötümserliği onun felsefesini mutluluk düşüncesiyle bağdaştırma girişimlerini daha doğmadan boğar. Schopenhauer'a göre yaratıkların en mutsuzu insandır ve her türlü oluşun kaynağı olan irade, dünyadaki bütün kötülüklerin çıkış noktasıdır. Dünya kötü bir yerdir ve kötülüğünün en belirleyici yönü acı ve mutsuzluğun her yerde hazır ve nazır oluşudur. Mutlu olma sanatı iyimser dünya görüşüne karşı çıkan ve yaşadığımız dünyayı olası dünyaların en kötüsü sayan Schopenhauer'dan umulmadık bir kılavuz. Adını felsefe tarihine kötümser olarak yazdıran filozofun bu küçük kitabı mutluluğu, mutluluğa ulaşma çabası olarak hayata dair pratik bir felsefeyi de olanaklı kılıyor diyor arka kapak yazısında. Bu Can Yayınları'nın kısa klasiklerini çok seviyorum. İlk elimdeki kısa klasik bu ve okunmayı bekliyor kütüphanemde. Seriyi tamamlamak istiyorum. Yani yine sevilen kitaplardan bir tanesi Mutlu Olma Sanatı. Ve Oruç Aruoba'dan De Ki İşte. Bunu başlamıştım. Hatta ayracım da var kırk altıncı sayfada. Böyle göstereyim sizlere. Küçük küçük yazılardan oluşuyor. Oruç Aruoba'nın felsefesini anlatan. E, kitaplarının çoğu bu nitelikte. E, severek okuyorum. Tamamlı, e, tamamlayamadım daha ve bekletiyorum hani hemen bitmesin diye. Ve Felsefenin Kısa Tarihi. Ülkemizde çok sevilen bir kitap Felsefenin Kısa Tarihi ve kaçıncı bu? kırk altıncı basımı elimdeki ve eminim daha fazla basım yapmıştır. E, güzel bir kitap. Böyle filozoflardan kısa kısa bahsediyor. beş altı sayfalık bir bahs- bahsedimi var. onuncu bölümde kalmışım ben Thomas Hobbes'ta. Böyle hani kısa kısa filozofların düşünceleri, nasıl bir felsefe ortaya koydukları. Dediğim gibi Descartes bu şekilde. E, güzel ve açık ve anlaşılır anlatıyor açıkçası. Felsefe hakkında hiçbir bilginiz yoksa ve başlamak istiyorsanız ve nereden başlamalıyım diye düşünüyorsanız bu kitabı öneririm. Yazarın bir tane daha kitabı var sanırım. Felsefenin, onun adını bilmiyorum şu anda, sallamayayım. E, o kitabından çok e, memnun değil insanlar. Sanırım bir tık daha ağırmış ama bu kitabı öyle değil. Gerçekten hiçbir bilginiz yoksa bile filozofların düşüncelerini güzel kavrayabiliyorsunuz. Bir ön hazırlık ve bir giriş olabilir felsefe için. Şimdi e, diğer bir kitaplarıma da şöyle gelelim. E, bir tiyatro olan Çehov'dan Üç Kız Kardeş. Ben bunun tiyatro olduğunu bilmiyordum ve aldım yani öyle sepetime eklemiştim. Sonra görünce e, tiyatro olduğunu anladım. İçerisine bakınca. Yazılışından bir yıl sonra bin dokuz yüz birde Moskova Sanat Tiyatrosu tarafından sahnelenen Üç Kız Kardeş modern tiyatronun kilometre taşlarından biridir yazıyor arkasında. Oldukça merakla bekliyorum okumayı.
Çehov'a başlamadım. Başladığım bir yazar değil. Altıncı Koğuş'la girmek istiyorum aslında külliyatına. Sonra Üç Kız Kardeş'le devam etmeyi umuyorum. Ve diğer bir kitabım da Aforizmalar, Franz Kafka'dan. E, kesinlikle biliyorsunuzdur bu kitabı. Alıp okumuşsunuzdur da belki. Böyle hani Kafka'nın küçük küçük aforizmalarından oluşan bir kitap. Arada böyle küçük resimlerimiz de var. E, oldukça güzel ve tatmin edici aforizmalar var. Okumanızı tavsiye ederim. Yine bir kitap biyografi kategorisinde geçiyor. Frida Kahlo'nun hayatını anlatan bir kitap. Aşk ve Acı. Ben buna başlamıştım fakat yarım kalan kitaplarımdan biri olmuştu. Geri dönmeyi istediğim kitaplardan bir tanesi. Frida Kahlo'nun hayatını da çok merak ediyorum. E, sevdiğim bir kadın kendisi ve e, düşüncelerini, sanatını e, seviyorum ve e, derinlemesine okumak istiyorum. Hayatı hakkında bilgi sahibi olmak istiyorum. Yine kısa zamanda dönmeyi umduğum kitaplardan bir tanesi. Şöyle ayracım da Frida Kahlo. <laughs> Böyle uyumların hastasıyım açıkçası. Çok <laughs> seviyorum yani, diyebileceğim bir şey yok. Şimdi e, tarih alanında bir kitap. Falih Rıfkı Atay'dan Zeytin Dağı. Alışveriş videomda bahsetmiş olmalıyım Zeytin Dağı'ndan. E, tarih kategorisinde olduğu için koymak istedim. Yine okunması önerilen kitaplarımızdan bir tanesi. Falih Rıfkı Atay biliyorsunuz ki Atatürk'ün çok yakınında bulunan bir e, tarihi karakter, tarihi ve siyasi karakter aslında. O yüzden anlattıklarını merakla bekliyorum. Yakın tarihimize birebir şahit olmuş isimlerden e, böyle güzel kitaplar okumak, e, gerçekliğiyle okumak e, güzel olacaktır. Kendim için de deneyim kazanmak adına. Merakla beklediğim, okumayı merakla beklediğim kitaplardan bir tanesi. Şimdi kişisel gelişim kategorisi diyebileceğim kitaplardan göstermek istiyorum. Geçen videomda bahsettiklerimden bahsetmek istemedim. Kurgu dışı bahsettiğim beş tane roman vardı. Hatta Sevme Sanatı'nı okuyorum şurada kendisi. Onu okuyorum. Çok güzel ilerliyor. Büyük ihtimal Ocak ayı raporumda bahsedeceğim sizlere Sevme Sanatı'ndan ama bu sefer Ikigai'den bahsetmek istedim. Ee, severek okudum ilk kitabını. Ee, Japonların mutlu olma felsefesini, yani aslında hayat felsefesini anlatıyor. Biliyorsunuzdur Ikigai. Oldukça meşhur olmuştu çıktığı zamanlarda ama ben e, geçen yıl okudum. Popülaritesi birazcık dindikten sonra okumak istedim açıkçası. Japonlar herkesin bir ikigai'si olduğuna inanır. Ikigai de e, her gün yataktan kalkma sebebimiz aslında. Her sabah yataktan kalkmaları için bir sebepleri vardır insanların diyor. İlham verici ve rahatlatıcı bu kitap sizlere kendi ikigai'nizi keşfetmeniz için gerekli tüm bilgileri veriyor. Aceleci davranmamanızı, hayat gayenizi keşfetmenizi, ilişkilerinizi canlandırmanızı ve kendinizi tutkularınıza adamanızı sağlıyor. Öyle ya, kim her gününü mutlu yaşamak istemez ki? Gerçekten herkes her gününü mutlu yaşamak ister ama bu ne kadar mümkün? Dünyanın bize sağladığı bu şartlar, bu koşullar altında çok da mümkün değil. Sadece işte biliyorsunuz ki bu küçük bir grup Japonların başarabildiği bir şey.
Ee, ve ikincisi de var Ikigai'nin, uygulama rehberi. İkincisini henüz okumadım. Geçmişten ders çıkarın, mevcut anda yaşadığınızı hissedin ve geleceğinizi kökten değiştirin. Şimdi derin bir nefes alın ve ruhunuzun kapılarını açın, yolculuk başlamak üzere. Hayat amacınızı keşfetmeniz için esas olan Ikigai felsefesini yaşamınızın merkezine nasıl koyacağınızı otuz beş farklı aşamayla ele alan bu kitap, geçmişi, bugünü ve geleceği bir araya getirerek kendinizi tanımanızı sağlayacak. Enso çemberinden koan bilmecelerine, haiku sanatından zen ve okçuluğa kadar birbirinden ilginç tekniklerle tanışacak, bunları günlük yaşamınıza nasıl aktaracağınızı öğreneceksiniz diyor. Yine güzel bir rehber sunacaktır kitap bize ve okumak için sabırsızlanıyorum aslında. E, çapraz okumalarıma katacağım kurgu dışı kitaplardan bir tanesi de bu olacaktır. Ay sonu raporlarımda kesin, e, bahsede-, bahsedeceğim kitaplardan biri olacaktır belki de iki bin yirmi iki yılı için. Ve, e, yazılara geçelim aslında. Halil Cibran'ın Ermiş adlı kitabı var elimde. Okumadığım, uzun yıllardır kütüphanemde bekleyen. Bunu felsefe kategorisine mi katmalıyım? E, pek emin olamadığım için aslında yazıların bulunduğu kategoriye katmak istedim. Şöyle, e, hayata dair, yasalara dair, giysilere dair, diye evliliğe dair, çocuklara dair diye başlıklar atılan yazılar var Halil Cibran'a ait. E, okuyan yine herkesin sevdiği kitaplardan bir tanesi. Halil Cibran'ın külliyatı geniş. Ermiş okuduktan sonra diğer kitaplarına da şans vermek istiyorum aslında. Ve Şükrü Erbaş'tan İnsanın Acısını İnsan Alır bütün yazıları bir. Ee, çok severek okuduğum yazılar var içerisinde. Henüz bitirmedim. Yine ayrıcım var. yüz yirminci sayfadayım. Böyle iki üç sayfalık güzel yazılar, dokunaklı yazılar. Anlaşıldığı üzere postitlerin dolu. Ee, bitene kadar da yine iki katı kadar postit olacaktır içerisinde eminim ki. Şükrü Erbaş'ın dilini, anlatım biçimini çok seviyorum ve diğer kitaplarını da almak istiyorum. Bu kitabı bittikten sonra diğer kitaplarına da şans vereceğim. Külliyatını tamamlamak, tamamlamak istediğim yazarlarımızdan bir tanesi kendisi. Daha fazla yazsın, daha fazla okuyalım. Ve Ahmet Ümit'in bu Ninatta'nın Bileziği adlı kitabı. Bunu da nereye koyacağım bilemediğim için yazı kategorisine koymak istedim aslında. Roman desem roman değil. Hani böyle çünkü, e, şu şekilde sanki bir mitoloji okuyormuşum gibi, okuyormuşuz gibi yazı biçimi var. Böyle resimler var. Böyle yazılar olduğu için tam emin olamadım ama hani yazı kategorisinde bahsetmek istedim sizlere. Anadolu'nun kalbinde yeryüzünün ilk büyük imparatorluğu Hititler. Açgözlü kralların toprak hırsı, kanla yazılan bir tarih, yeryüzünün ilk büyük savaşı Kadeş. Umarsız bir sevda, aşkını günah gibi yaşayan genç bir kadın. Tanrıların lanetlediği insanlar. Uğradığı lanetin bedelini savaşla ödeyen bir adam, acımasız bir dünyada aşkın derme çatma kalesine sığınmış iki insan. Yıllar öncesinden gelen bir çığlık, savaşa karşı bir haykırış diyor.
Böyle hani birinci tablet, ikinci tablet şeklinde Hititleri anlattığı için ayırmış, bölümlere ayırmış yazar. Böyle mesela birinci tablet diyor. Ve tabletteki yazıları anlatılan hikayeyi aktarıyor aslında bize. O yüzden hani yazı kategorisine sokmak istedim. Ahmet Ümit'in yine okumadığım, kütüphanemde bekleyen kitaplarından bir tanesi Ninatta'nın Bileziği ve kısa zamanda okumayı düşünüyorum aslında. Merak ettim şimdi birazcık irdeleyince de. Evet, e, kitaplarım bu kadardı. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlara yazarsanız sohbet edelim karşılıklı sizlerle. Sizler ne tür kitapları okumayı daha çok seviyorsunuz roman dışında? Öykü mü, mektup mu, düz yazı mı, şiir mi, aforizma mı? Yorumlarda bahsederseniz çok memnun olurum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim, zaman ayırdığınız için. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yandaki zili açıp e, bildirimlerimi açmayı unutmayın ki size her video yüklediğimde haber gelsin. Yine çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdiden iyi pazarlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.